Kanalıma hoş geldiniz. Bu içerikte Bağkur tescilini iptal etmek isteyenlerin yapması gerekenler hakkında bilgi vereceğim. İçeriğin devamında Bağkur'u nasıl iptal edebileceğiniz ve yapılması gerekenler hakkında ayrıntılı bilgi verilecektir. Video devamına geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Bağkur'u iptal için yapılması gerekenler, Bağkur kapsamına göre değişir. Bağkur'u tamamen iptal etmek istiyorsanız, kapsama göre yapmanız gerekenler şunlardır. Tarım Bağkur'u kapsamında prim ödüyorsanız çiftçilik kaydınızı sildirmeniz gerekiyor. Bu durumda Ziraat Odası ya da Tarım Müdürlüklerindeki kaydı sildirmeniz yeterli olacaktır. Sildirdiğinize dair belge ile bağlı olduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvurarak Bağkur'u çiftçilik kaydı sildirme tarihi itibariyle durdurabilirsiniz. Vergi mükellefiyeti diğer adı ile esnaflık kapsamında Bağkurlu iseniz öncelikle mükellefiyeti sonlandırmanız gerekiyor. Bunun için bağlı olduğunuz vergi dairesine başvurmalısınız. Vergi dairesinde mükellefiyeti kapattıktan sonra mükellefiyet kapanma tarihi itibariyle Bağkur'da kapanmış olacaktır. Şirket ortaklığı kapsamında Bağkurluysanız, bu durumda öncelikle şirket ortaklığınızı sonlandırmanız gerekmektedir. Bunun için Ticaret Sicil Müdürlüklerindeki şirket ortaklığı kayıtlarınızı sonlandırmanız gerekiyor. Bu kayıtları sonlandırmanız halinde Bağkur, sonlandırma tarihi itibariyle kapatılır. İsteğe bağlı Bağkur kapsamında prim ödüyorsanız dilekçe ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurmanız gerekmektedir. İsteğe bağlı sigortayı son prim ödeme tarihi itibariyle, tescil tarihi itibariyle ya da dilekçe tarihi itibariyle kapatabilirsiniz. Daha önce isteğe bağlı sigorta iptali nasıl yapılır başlıklı içeriğimde bu konu hakkında ayrıntılı bilgi vermiştim. Video bağlantısını sağ üst kısma bırakıyorum. İlgili içeriği ziyaret ederek isteğe bağlı sigortayı nasıl iptal edebileceğiniz ve örnek dilekçe hakkında bilgi bulabilirsiniz. Bağkur iptali e-devlet sisteminden yapılamamaktadır. Kapsama göre iptal şekli videonun önceki bölümünde anlattığım gibidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz.